Muhterem kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Oruç tutmayabilirsin. Tutmama sebeplerin olabilir. Ama bir Müslümanın Müslüman memleketinde Müslümanların oruç ibadetine saygısı olması gerekiyor. Bakın, yurt dışında bir papazı ziyarete gittim. Saat onda randevumuz sabah. dokuz elli sekizde kapı açık olduğu için içeriye girdim. Masasının üzerinde bir kahve. Beni görür görmez hemen özür dilemek suretiyle o kahveyi yukarısından aldı, alta yerleştirdi ve çok özür dilediğini ifade etti. Ben dedi normalde saat ona göre kendimi ayarlamıştım. O sebepten dolayı bunu siz gelmeden önce aslında bunu buranın altına koymam gerekiyordu. Çok özür diliyorum dedi. Sizin dininizde siz Ramazan ayında bu saatlerde bir şey yemiyorsunuz, içmiyorsunuz biliyorum ama kusura bakmayın dedi. Bir papaz dedi bunu. Bir papaz benim dinime olan saygısından dolayı, bana olan saygısından dolayı böyle bir hassasiyet gösterdi. Yahu kardeşim, çarşıda, pazarda, farklı yerlerde, Müslüman memleketindeyiz. Elhamdülillah Müslümanız. Oruç tutmasan bile oruç tutana saygı göster. Sigarayı vesaire şekliyle insanlar üzerine üflemek suretiyle bu, bu gibi davranışlardan uzak dur. Mübarek Ramazan ayındayız.